Uzak bir galakside zekanın gücünü bilen bir krallık vardı. Satranç Krallığı. Krallığın kalbi her taşın canlı olduğu dev bir satranç tahtasıydı. Dünyada ise küçük bir çocuk Deniz Alp satrancı keşfetmenin eşiğindeydi. Babasının hediye ettiği eski bir satrançla büyük serüven başlayacaktı. Çok çok uzak bir ülkede, piramitlerin gölgesinde bir baba gizemli bir bilgeyle karşılaştı. Bilge ona eski bir satranç takımı verdi ve sadece tek bir şey söyledi. Bu tahta doğru kişiye ulaşacak. Yıllar geçti. Baba o kutuyu oğluna hediye etti. Deniz Alp'in gözleri eski ama büyülü kutuda parladı. O gece Deniz Alp taşlarla oynarken gizemli bir ışık belirdi. Taşlar hafifçe parıldıyor, sanki bir şey uyanıyordu. Birden taşlardan ışıklar fışkırdı. Odanın ortasında dönen bir portal açıldı. Fısıltı gibi bir ses duyuldu. Zekanla oyna, yüreğinle kazan. Deniz Alp gözlerini açtığında artık başka bir dünyadaydı. Altın ve mor gökyüzünün altında dev bir satranç tahtasında duruyordu. Karşısında konuşan taşlar vardı. Bilge Kraliçe Aurora, sessiz ve güçlü Şah Bilge, enerjik Zıpırat ve cesur piyonlar. Hepsi onu selamlıyordu. Bir anda gökyüzü karardı. Kara bir gölge krallıka yaklaşıyordu. Zarnok geliyordu. Kraliçe Aurora fısıldadı. Kehanete göre sadece insan zekasının temsilcisi bizi kurtarabilir. Deniz Alp'e satrancın sırları anlatıldı. Her taş bir değerdi. Sabır, strateji, cesaret. İlk oyunda hata yaptı. Bir taşı kaybetti. Ama yılmadı. Çünkü her kayıpta bir ders vardı. Zarnok'un karanlık taşları saldırıya geçti. Tahta savaş alanına döndü. Piyonlar birleşti. Deniz Alp'in liderliğinde savunma kurdular. Artık yalnız değildi. Güçlü hamlelere karşı Deniz Alp zekasıyla yol buldu. Açmazdan kurtulmayı başardı. Zarnok karanlık tahtanın başında bağırdı. Açın portalı dünyaya. Eğer bu çocuk kazanamazsa sıradaki onlar olacak. Aynı anda gökyüzünde dev bir pencere açıldı. Tüm dünya bu satranç savaşını izlemeye başladı. Herkesin gözü şimdi sadece dokuz yaşındaki bir çocuğun ellerindeydi. Zıpırat, Deniz Alp'i korumak için kendini feda etti. Gerçek kahramanlık bazen sessizce yapılır. Bir piyon, cesareti ve Deniz Alp'ın doğru kararlarıyla tahtanın ucuna ulaştı ve bir vezire dönüştü. Tahtada sessizlik hakimdi. Her taş, her hamle artık kaderdi. Deniz Alp'in önceden kurduğu strateji işe yaradı. Zarnok'un şahı tuzağa düştü. Deniz Alp haykırdı. Mat. Zarnok ve beraberindekiler çok üzgündü. Ama yenilgiyi kabul ettiler. Zarnok'un karanlığı ışığa karıştı.
İçi huzur dolu, dünyayı ve satranç ülkesini kurtarmanın sevinciyle açılan portaldan dünyaya dönmüştü. Kraliçe seslendi. Zekanla oynarsan bir oyunu, yüreğinle kazanırsın.